Selam arkadaşlar, bugün 100 TL'lik bütçeyle en iyi tatlı yapmaya çalışacağız. Şarkımız var, şarkımızda farklı ülkeler var ve herkes bir ülkenin tatlısı yapmaya çalışacak. Ceza olarak en kötü yaptığını düşündüğümüz kişi bütün hepsini bitirmek zorunda diyeceğiz tatlısını.
Of.
<laughs> Süper ceza.
Bence yeterince kötü bence. Efendim şöyle hemen bir şarkımızı ben size göstereyim. Hemen de isterseniz dilerseniz ben döndürmeye başlayabilirim. Sizin için sıkıntı yoksa döndürüyorum.
Tabii ki.
Ve Çin, Türk, İtalyan, Fransız arasından Fransız gelecek gibi duruyor. Çin geldi.
Çin geldi.
Çin'e dair çok bir bildiğim tatlı yok ama bakalım neler olacak. Serdar Bey, hemen sizle devam edelim isterseniz. Uygun mudur?
Tamam. Uygundur tabii.
Çin'i çıkarttım. Döndürüyorum efendim. Şöyle. Türk, İtalyan, Fransız arasından Türk geldi.
Türk.
Şanslısınız Serdar Bey, şanslısınız.
<laughs>
Gerçekten şanslısınız. Şimdi Türk'ü de buradan çıkartıyorum. Fransız, İtalyan kalıyor bir tek.
Kolay oldu.
İkinizin arasında Kemal, bu sana gelsin abi. İtalyan, Fransız arasından Fransız da size geldi.
Tamamdır. Fransız.
İtalyan da Şeyma'ya geldi.
Fransız.
Evet.
100 TL hepsini harcamak zorunda değilsiniz. Ama tabii ki en iyisini, yani kötü yapmamaya çalışıyorsunuz.
Hı.
Oluyor zaten. Olabildiğince iyi yapmaya çalışın diyeyim.
Hı hı.
Oynayacağız. Arkadaşlar hatta bir süre koyalım. Bir saat diyelim istiyorsanız. Uygun mudur?
Uygundur.
Bir saatte piştiği kadarıyla artık gireceksiniz şeyin içine
Yani.
Tamam.
diyelim.
Okey.
Tamam, <laughs> anlaştık.
Bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi öncelikle bir tiramisu tarifi yazıp Google'dan bir neymiş ne değilmiş bir bakalım.
Şimdi internetten Fransız tatlıları diye gireceğim. Neler var, neler yok.
Evet, ben fıstıklı kadayıf yapmaya karar verdim. <clears throat> 100 liraya. Herhalde bütçem yeteceğini düşünüyorum. Çok güzel görünüyor. Şuraya baksanıza.
Biraz bakacağım şöyle neler var diye.
Mesela çok iyi gözükmüyor mu yani? Bayağı iyi gözüküyor.
Krem çok zor. Çok zor, çok güzel. Oo, işte buldum. İşte yapacağım şey sufle.
Umarım benim yaptığım da en azından şunun gibi görünebilir. Yani şu herhalde benim yapmaya çalışacağım şey olacak.
Arkadaşlar aklıma geldi ki şans kurabiyesi Çin restoranlarında olan bir şey. Çin restoranlarında varsa demek ki olabilir. Ben bunu yapabilirim. Fakat içine bir not da yazarım.
Malzemelerimiz bunlar. Kedi dilimiz, mascarpone peynirimiz, çileğimiz süslemek için kullanacağız. 3 yumurtamız, şekerimiz, kremamız ve kahvemiz. Kahve de biliyorsunuz tiramisu'nun olmazsa olmazı. Şimdi başlıyorum.
Burada bitter çikolatam var. Burada üzerine beyaz çikolata yapacağım. Burada süt, yumurta, biraz kabartma tuzu, un, blenderım. En sonunda dondurma, bir de tereyağım var. Şimdi yapmaya başlıyorum.
Malzemelerimi aldım. 1 kilo kadayıf aldım şöyle ben. Bu 15 lira kilosu. Tereyağım, şekerim ve fıstığım.
Malzemelerim burada. Un var, vanilim var. Ne var başka? Pudra şekeri, tereyağı, yumurta. Az malzeme var ama bakın teknik önemli.
Şimdi Yumurtanın beyazını başka bir yere ayırmam lazım. Çünkü ilk beyazı ayrılıyor. <laughs> Şimdi bunu karıştırmamız gerekiyor.
Evet, ilk olarak işe yumurtalarımın sarısını ve beyazını ayırarak başlıyorum. Zor bir olay ama başarabileceğimi düşünüyorum. Evet, şöyle sarısını... Evet.
Şimdi kadayıfı pinçiklemeye geçiyorum.
Şimdi kuru malzemeleri kaba boşaltıyorum. Şöyle. Ortasına yuvarlak açıyorum. Şöyle bir yuvarlak açacağız.
Bir bardak krema. Bir de bu peynirden birazcık karıştırıyoruz.
Sıcak su kaynattım burada. Sıcak suyun üzerine şöyle bunu koyuyoruz. Ondan sonra tereyağımızdan şöyle bir kısım attım. Göz kararı, göz kararı yapıyorum. Sonra buraya bitter çikolatayı atıyorum.
Şimdi tereyağımın bir kısmı eridi. Kadayıfın içine koyacağım daha doğrusu. Ve böyle güzelce bu sonu tereyağıyla biraz ovacağım.
Çok kritik bir an, çok kritik bir an. Evet. Şöyle. Abo, abo, abo. Yumurtayı dökeceğiz üstüne. Ve karıştıracağız. Niye hiçbir şey benzemedi bu? Niye hiçbir şey benzemedi bu?
Kremam şöyle köpürdü. Görüyor musunuz? Düşmüyor. Buymuş kıvam. Şimdi birleştiriyorum şu ikisini. Şöyle diyor, yavaş yavaş diyor. Acele etme diyor.
Evet, çikolatam bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Şimdi çikolatayı bu yaptığım karışımın içine döküyorum. Sonrasında da bu karışımı da içine koyuyorum. Ve şimdi hepsini birlikte...
Kadayıfı yerleştirme kısmına geldim.
Eserim bu hale geldi. Şimdi sıkma torbası olmadığı için buzdolabı poşetine koydum. Bundan ufak yuvarlaklar yapmam lazım. Şimdi ucunu çok ince kesmek gerekiyorlarmış.
Biraz daha sıvı.
Sıvı mı? Sıvı olması gerekiyordu bunun. Sıvı ne demek ya?
Sıyır.
Ha, sıyır.
Sunum için hazırım. Şöyle bir bardağa sunum yapmak istiyorum. Kahvem burada, kremam hazır. Kedi dillerimi de açıyorum. Önce biraz kremamdan koyuyorum. Şimdi kedi dilimi kahveme bandırıyorum. Şimdi böyle bunun içine dolduracağım. Full kremayla. Şimdi üstüne hemen size başta onu göstermeyi unuttum galiba. Kakao servis edilip ondan sonra üstüne bir de çilek koydum mu bu iş tamamdır.
Evet, şimdi bu karışım hazır. Fırınımı da yakmıştım zaten. Çevresine tereyağı sürüyorum. Döküyorum.
Şimdi bunları fırına atıyorum.
Şimdi üst katını yerleştireceğim. Şöyle fıstıklardan bir şekil yapmaya çalışacağım. Merhaba, hoş geldiniz Devin Hanım.
5-6 dakika kadar 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında. Kendinize iyi bakın.
Görüyor musun? Evet, görüyorsun. Çileğimi şöyle keseceğim ki üstünde çok bütün durmasın. Şöyle. Le chef kesimi. Harik. Hazırım. Gidiyorum.
Şu şekilde bence bayağı güzel gözüküyor.
Kadayıfım okey, fırın da ısındı. Üzerindeki fazla fıstıkları aldım çünkü gerçekten yanabilir pişerken. Piştikten sonra koyacağım. Şimdi bunu şöyle alalım. İşte kadayıfımı çıkardım. Öngördüğümüz gibi üzerine koyduklarımız yandı. Yananların üzerine şöyle tazelerinden koydum. Bu şekilde görünüyor. Şimdi şerbetini koyacağım. Ondan sonra yiyeceğim. Zaten şu an tam bir saatim dolmak üzere.
Üzerine tabii ki de dondurma. Şöyle bonibonlar almıştım. Böğürtlenli bonibonlardan koyacağım. Birazcık beyaz çikolata koyacağım üstüne. Ve suflem bu şekilde hazır.
Evet, şimdi sıra şerbete geldi. Şöyle gezdire gezdire dökeyim. Umarım olur.
Şimdi çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Ellerim yandı bütün. Ay. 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 Ah, ellerim yandı bütün. Bütün <laughs> ellerim yandı. Kumpir gibi oldu.
Kağıt düşüyor.
Kağıt mı düşüyor? Lan düşme lan. Oğlum seni zor soktuk. Merhaba. Etraf sakinledi. Niye? Çünkü bunlar biraz soğudu. Ilındı. Vallahi neler olacak bilmiyorum. Kapatmaya çalışıyorum. Açılmak gibi bir niyetleri hep var. Kağıtları atmak gibi bir niyetleri var kurabiyelerin ama ben buna izin vermiyorum. Evet. Efendim yapıldı mı?
Evet.
Yapıldı, hem de ne yapıldı.
Bitiremeyen var mı peki? Bir saatte olmadı. Daha iyi olsaydı biraz daha zaman
Hayır.
Ben dinlendirdim bile.
verse.
Ya benimkinin biraz daha dinlenmesi gerekiyordu şerbet çekmesi için ama bu halde olmuş gibi.
Şerbet. Şerbet.
Benimkisinin biraz daha az dinlenmesi gerekiyormuş.
Şerbet tabii abi.
Ben biraz erken atmışım fırına. Neyse.
Evet Kemal Bey, sizinkini görelim neymiş?
Sufle.
Ne diyorsun?
Sufle.
Efendim.
Bir Fransız esintisi.
Şöyle, bu normalde daha kabarıktı. Daha kabarıktı şöyle. Daha kabarıktı. Bunun üzerinde ortasında şey, üzerindekileri anlatacağım şimdi.
Ortasındaki ne?
Dondurmamız var.
Of.
Burada böğürtlenli, içi böğürtlenli olan bir tane drajemiz var.
Of.
Özel aldım onu, o bayağı iyi bir şey. Bir de en üstüne beyaz çikolata erittim. Ben beyaz çikolatayı bayağı severim. Bir de beyaz çikolatamız var. Şöyle alıyorum.
Götür artık Kemal.
Hem çikolatasından hem şeyinden, her şeyinden alıyorum.
Erimiş mi bakayım, erimiş mi?
Ha, öyle bir
Canımız
Vay
şeyin kötü olma
çekti.
arkadaş.
ihtimali yok ama zaten. Yani içindekilere baksana.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Dışarıda ben bu kadar iyi sufle yemedim. Bak gerçekten dondurmasından da alıyorum.
Hepsini yeme de ceza olarak da seni seçersek biraz kalsın.
Ceza.
<laughs> Ödül olur bu bana.
Ceza olmayacak herhalde. Kemal, görsel fikir olarak bir puan verelim herkes. Hazır mısınız?
Evet, görsel.
Görsel 3, 2, 1. 7, 7, pardon ben 8 verdim.
Yine en düşük ben verdim.
7 düşündüm, 8 verdim. Neyse 8 vermiş oldum.
Gönlünden o kopmuş.
Valla 7, evet. 8, 7, 15, 21. Evet, 21 puan Kemal sizin için. Arkadaşlar ben şimdi göstereceğim ama çok kolay gözüküyor. Biliyorum kolay gözüktüğünü.
Ne yaptın?
Realite öyle değil. Göstereceğim şimdi. Çin deyince benim aklıma ilk gelen şey Çin şeylerinde olan
<gasps> Ne
Oo.
Fortune Cookie.
derler? Dilek kurabiyesi mi?
Dilek şans kurabiyesi diyenler var.
<laughs> Aa, içinde şey var onun değil mi?
Bir tık yanmış mı?
Kağıt.
Bir tık.
Normalde yanıyor zaten de bir tık şurada açılmış mı desen daha doğru bir soru olurdu. Çünkü biraz açıldı buradan.
Bence iyi gelmişsin oraya kadar ya Melih.
Ben şunu yiyeyim. Şöyle göstereyim size.
İçinde var mı kağıt falan bir şey?
İçinde bak bunu Serdar senin için yiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim ama.
Söyle.
Kaç para bunun maliyeti?
İşte onun yarısı kadar 50 TL falan oldu benimki. Ben hepsini harcayamadım. Aa, içinden kağıt çıktı Serdar Bey için.
Oo, ne yazıyor acaba?
Çok heyecanlıyım şu an.
Ne diyor?
<laughs> 0 TL çıktı bana.
Sana 0 TL çıktı abi.
Evet, yine çok şanslıyım.
Ha, ben de OTL ne diye
Bugün yine çok şanslıyım.
Ama harcamadığım 50 TL'yi de oraya koydum.
düşünüyorum.
Oo.
Cookie'nin içine mi koydun?
Evet.
Oo, çok iyi. <laughs>
Bir puan verirseniz arkadaşlar.
E şimdi kim için çekiyorsun abi?
Ne?
E hep Şeyma ile
İşte
Heyecanlandı Kemal.
benim için de çek.
artık kaybedersem o zaman anca Kemal. Yok yok.
Oo.
Yok yok.
Evet.
Bakalım. Evet 3.
Görsel değil mi? 1, 2, 3.
Görsel 2 1.
Oha, bence iyi almışım yine. 7, 6, 5. 7, 6, 5, 18 eder.
Ya
Bence yine iyi.
7 de şey diye ver.
biraz yanık ve yamuk yamuk göründüğü için ben verdim.
Ben de senin standartlarının üstünde <laughs> diye ver.
Çok. Çok. Çok üstünde.
Bir de 0 TL için tabii şey oldu. Bir etkilenme oldu.
Doğru. Doğru. O zaman Serdar Bey buyursunlar.
Tabii ben göstereyim hemen size ne yaptığımı.
Sizin Türk'tü değil mi? Türk.
Türktü benimki.
Şerbet dedin, Türk dedin.
Şöyle göstereyim.
Ne diyorsun?
Ne?
Hadi canım be.
Şöyle kameraya da göstereyim
Oo.
Hadi canım.
güzelce.
Bakayım. Biz görmedik. Biraz da bize göster.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel
Oha.
Ne?
gözüküyor.
Şöyle fıstıklı, tereyağlı, güzel.
Sen ne kadar yaptın bunu?
Bu tam 98-99 lira falan tuttu.
Oha ya.
Yine. Bu arada şeyden yaptım yani, hazır markette o pişmiş kadayıflardan almadım.
Vay be.
Çiğ kadayıf almıştım. Onunla hallettim. Şimdi tadına bakacağım. Biraz aceleye geldi.
Hazırla yapmadın değil mi? Hazırla yapmadın.
Hazır değil. Hazır değil canım. Bayağı şey yaptım yani. Aldım, açtım, yağladım, tuzladım. Evet, şimdi
Bir saatte arkadaşlar. Kendimizden utanıyorum ben şu an.
bakıyorum şimdi. Biraz daha kızarabilirmiş. Yumuşak ama lezzetli olmuş. Ben tadını çok beğendim. Bir tane alıyorum. Ben kaybedersem hepsini yerim bunun. Sonra bir ara görüşebilir miyiz bilmiyorum.
Ben başkanın onun hepsini yemesini istiyorum ya.
Tamam. 3, 3, 2, 1. Evet, başka hepsini yemesini istiyorum ben de. <laughs> Ben başkanın hepsini yemesini istiyorum ya.
Ne?
Nasıl yiyeyim abi bunu? <laughs> Yiyemem ki zaten. Bir porsiyonu falan yerim.
Tamam. Doğru puan 8 olacaktı. Oha, 10 verdin sen. O 18
Evet. Görsel değil filmi. Görsel.
tamam, görsel fikir.
Bayağı iyi duruyor.
Başkan 25.
Hani neyden kırdın mesela 2 puan?
Yani dondurma olsaydı üstüne.
Ya o... Pardon, tamam, bana sor.
Böyle bir biraz detaylarda biraz ben aradım ya.
Ben aramadım.
Evet Şeyma, seni görelim.
Evet. Ben yeni gelin sunumumla <laughs> karşınızdayım.
O ne?
Wow.
Hmm.
Ne o?
Tiramisu.
Ne diyorsun ya?
Wow.
Tiramisu.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir çatal at da içini görelim bari.
Atacağım atacağım dur.
Bunu bir saatte mi yaptın Şeyma?
Evet, neden? Ya bir saat sürmedi de 40 dakika falan sürdü.
Kekini. Oo. Kekini falan.
Ne diyorsunuz ya?
Keki değil, kedi dilinden yapılıyor.
Ha.
Vallahi
Güzel
Sen o zaman
yapmış.
gözüküyor.
kremayı yaptın.
Yapmış yapmış.
Güzel gözüküyor.
Kahvesini yaptın.
Bir içini göstersene ya.
Canım çekti şu anda. Önümde bir tepsi kadayıf olmasına rağmen.
Harbi güzel gözüküyor.
Vallahi güzel gözüküyor.
Of.
Ne yalan söyleyeyim, güzel gözüküyor.
Vallahi benim canım çekti.
Evet, puanlayalım arkadaşlar.
Evet. 10 verdi. 19, 3 daha yok 19 kaç? Sen 8 verdin.
8.
8, 9, 17. Evet, Şeyma 27 puanla birinci oldu.
Galibimiz Şeyma oldu.
Scoreboard'umuzda Şeyma 27 puanla kazandı. Arkasından Serdar Bey 25 puanla geliyorlar. Arkasından Kemal Bey 21 puan ve ben Deniz 18 puanla. Bunları kolay zannediyorsunuz. Bunlar kolay yapılmıyor. Bir kere hayvan gibi elim yandı. Şurada göstereyim şimdi şey olmasın. Şurada gördüğünüz gibi.
Yağda mı kızarttın bunu? Fırında mı yaptın?
Hayır, fırında, ama fırında çıkarttıktan sonra hemen hızlıca kapatmak lazım. Hızlıca kapanmıyorlar çünkü 200 derece fırından
He, sıcakken.
Ha.
çıktıkları için hızlıca kapanmıyorlar.
Şey var, eldiven yapmışlar.
Bizde yoktu. Ha, bunu kimin için yiyorum bu arada?
Kemal demişti benim için bir sonraki diye.
Tamam, okey. Kemal senin için yiyorum bak.
Tamam.
Bu arada ben pişmemiş falan zannetmiştim. O kadar kötüymüş. Acayip bir ceza olmadı. Ama bir 2-3 dakika daha koysam daha güzel bir şey olurdu. Evet Kemal, hazır mısın?
Evet. Oo. <laughs>
50 TL bana kaldı o zaman.
Hayır. Bir tanesi boş.
Bence Kem...
Ha, bir tanesi seç, bir tanesi boş.
He.
Bu taraftaki.
Bu.
Hı hı.
Elledim ama yiyebilir miyim?
Ye ye. <laughs> Hayır.
Senin için yiyorum çünkü de.
Rahat ol ya, rahat ol.
Senin için yiyorum ben. Bakalım 50 mi boş mu? Vaa, biri çıktı. Şeyma. Oha, ayarlasak mı kalmaz. Yalnız arkadaşlar Şeyma kazandı.
50.
50 de Şeyma kazandı.
50 de mi o kazandı?
Şeyma şanslı bir döneminde.
Her şeyin bir olayı varmış demek ki.
Bravo.
Yalnız kursak bu olmazdı. Şeyma, seni tebrik ediyoruz. Bu ödül dememiştik ama ödüllü oldu günün sonunda.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Farklı ülkelere gittik, farklı diyarlara gittik. Kendinize bakın. Aa, ben bunu yemek zorundayım. Pardon, bunu da yiyeceğim.
Görüşmek üzere.
Evet, dur bitir.
Ceza.
Evet, evet, evet.
Görüşürüz.
Bitti değil mi tabak? Tamam.
Bay bay.